Affedilebilir mi? Önce bu sorunun nasıl sorulması gerektiğini öğrenelim. Aldatılma dediğinizde aldatılan kim? Ben. Dikkati neden böyle bir durumda kendime çekerim ki? Böyle bir durumda benim odağımı yönlendirmem gereken kişi partnerimdir. Çünkü aldatan odur ama aldatılma olarak sorduğumda ister istemez odakta kendimi bulurum. Ve beynin en basit yaptığı işlemlerden biri olan kıyasın içinde boğulur kalırım. O öyle mi, bu böyle mi, şöyle mi yapsaydım, öyle mi yapsaydım, ucu bucağı gelmeyen, kendimizi daha da yıpratacağımız bir noktaya taşımamıza sebep olur. Aldatılma olarak sorarsak bu soruyu. Oysa doğru soru, aldatan kişi affedilebilir mi? E burada aldatmanın doğasına bakalım. Aldatmak nedir? En basit tanımıyla aldatmak evrensel bir hatadır. Her yerde hata olarak kabul edilir. Aldatma hataysa soruyu bir de şöyle soralım. Hata affedilebilir mi? Şöyle bir hayatımıza baktığımızda affettiğimiz hatalar olmuştur. Belki bunun adı aldatma değildir, başka hatalardır ama hatanın affedilmeye yönelik bir motivasyonu vardır. Çünkü hata ilktir, tektir, deneyimdir, öğrenmedir. Kişi hata yapar, sonuçlarından bir şeyler öğrenir, yorumlar ya da öğrenmez, yorumlayamaz. Fakat en nihayetinde bir sonuca varır o süreç ve ondan sonra artık benzer davranışları hata olarak değil, tercih olarak değerlendirilmelidir. Hata kabul edilebilir fakat tercih kabul edilebilir mi? Kişinin bakış açısına, yorumuna, değerler algısına, ilişkideki motivasyonuna ya da koşullarına, çevresine göre değişebilir. Burada doğru soruyu sormak bizim için oldukça önemlidir. Evet, bir hatayla karşılaştığımızda hataya bakış açımız nedir? Hata nedir? Ve tekrar eden davranış örüntüsü varsa burada hata değil, tercihleri düşünmek gerekir. Hatası olmuş biriyle tercihleri bu yönde olan birinin arasında karar vermek gerekir. Bu yüzden çok zorlayıcı bir dönem olduğunu biliyorum. Çokça eşlik ettiğim, dinlediğim, paylaştığım zamanlar oluyor. Ee, biliyorum ki en çok kişinin kafasını karıştıran süreçlerden bir tanesi de aldatma öyküleri. Böyle bir dönemde o karışıklıkla öncelikle odağı kendinizden çekmeniz ve öteki odaklı, bunu gerçekleştiren kişi odaklı bakmanız değerlidir. İkincisi, hata mı, tercih mi? Hataysa nasıl yaklaşabilirim? Tercihse nasıl sindirebilirim ya da sindirebilir miyim sorularını kendinize sormaktır. Diliyorum bu söylediklerime hiçbir zaman ihtiyacınız olmaz. Fakat ihtiyacı olanlarımız varsa da faydası olmasını dilerim. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen sevgiyle kalın. Hoşça kalın.